Sen artık gidebilirsin. Serumu ben takarım.
Tamam efendim.
Şimdi biraz daha iyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun? Endişelenecek ciddi bir durum yok. Ateş seni halsiz düşürmüş. Hepsi bu kadar. Uyuyup dinlenmeye çalış. O zaman daha çabuk iyileşirsin.
Bu hastanede olması ve bana bakan aynı doktorun ona da bakması güvende olacağı anlamına gelmez. Buradan çıkmam lazım.
Efendim, efendim, efendim hayır. Bunu yapmanıza izin veremem. Durumunuzun kötü olduğunu biliyorsunuz.
Beni çok iyi dinle. Kızın adı Paro. Tam adıysa Parvati. Eğer sizin hastaneye getirirlerse orada öldürürsün. Yoksa B S D'nin karargahında bir şekilde sız ve orada işini bitir. Sakın başarısız olma.
Merak etme, halledeceğim.
Efendim lütfen. Dinlenmelisiniz. Kızın kapısının önüne birilerini yollarım.
Bu yeterli değil aman. Onun yanında olması lazım. Bir şey yap. O kız burada bu odada olmalı.
Burada mı?
Aman. O da yeteri kadar büyük. Bir yatak daha konabilir. Hadi.
Ama doktor...
O da doktorun bir diğer hastası aman. Ve bizim için de çok önemli. Elimizdeki tek tanık o kız. Çabuk!
Baş üstüne. Evet.
Onu ben getirdim. Sağlığı nasıl diye merak ettim. Gözümle görmek istedim.
Kızın durumu nasıl?
Stabil, iyi gidiyor. Biraz ateşi var ama durumu düzelir. Daha iyi.
Efendim Rudra'nın bir isteği oldu. Uymak zorundayız. Lütfen benimle gelin.
Tamam.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।